A B D'yi vurması beklenen Henri kasırgası tropikal fırtınaya dönüşerek Rhode Island eyaletine ulaştı. Bölgedeki havaalanlarında yüzlerce uçuş iptal edilirken Başkan Joe Biden bölgede acil durum ilan etti. A B D Ulusal Kasırga Merkezi, Atlantik Okyanusu'nda oluşan Henri kasırgasının şiddetinin kategori bire yükseldiğini ve saatte yüz yirmi kilometre hızla A B D'nin doğu kıyılarına doğru ilerlediğini duyurmuştu. N H C, Henri kasırgasının tropikal fırtına seviyesine gerilediğini ve Rhode Island eyaletine ulaştığını belirtti. Henri'ye saatte yüz on iki kilometre hıza ulaşan rüzgar, şiddetli yağış ve denizdeki yüksek dalgalar eşlik ediyor. Şu ana kadar fırtına ve dalgalar sebebiyle bazı evlerde hasar oluştuğu bildirildi. Rhode Island'da eyaletin büyük bir kısmını birbirine bağlayan birkaç büyük köprü geçici olarak kapatılırken sahil yolları kullanılamaz hale geldi. Yetkililer, ülkenin kuzeydoğu bölgesi New England'ın güneyinde ve New York eyaletinde yaşayan milyonlarca kişiye sel, ağaç devrilmesi ve uzun süreli elektrik kesintileri konusunda uyardı. Tropikal fırtına daha çok şiddetli rüzgar şeklinde etkisini gösterse de uzmanlar, asıl büyük tehlikenin fırtına sebebiyle okyanusta oluşan dev dalgalar ve daha fazla yağış alması beklenen iç kesimlerde su baskınları olacağını belirtti. Henri tropikal fırtınasının Rhode Island'da yetmiş dört bin ve Schenectady'da da yirmi bin haneyi elektriksiz bıraktığı belirtildi.
Bölgedeki büyük havalimanları fırtına yaklaşırken hala açık olsa da bugün yüzlerce uçuş iptal edildi. New York ve çevresindeki demiryolu ulaşımı da askıya alındı. Şu anda Rhode Island'da bulunan tropikal fırtına iki yüz kilometre yarıçapında etkili olan ve yer yer saatte yüz on iki kilometre hızla esen rüzgarla birlikte kuzeybatıya doğru saatte on dört kilometre hızla ilerliyor. Fırtınaya eşlik eden yoğun yağış sebebiyle Schenectady ve Massachusetts'in bazı kısımlarında sel bekleniyor. Öte yandan Başkan Joe Biden bölgede acil durum ilan ederken federal hükümetin afet bölgesine maddi destek vereceğini duyurdu. A B D'nin en kalabalık şehri New York'ta da yetkililer alarma geçti. New York Belediye Başkanı Bill, evlerinizden çıkmayın ve eğer seyahat edecekseniz toplu taşıma kullanın açıklamasını yaptı. New York Acil Durum Yönetim Komiseri John, açık alandaki eşyaları güvene alın ve kendinizde rüzgar ve yağışlar gelmeden güvenli bir konumda bekleyin dedi. Bölgedeki birçok süpermarket adeta yağmalanırken çok sayıda mağazada vitrinlerini özel tahta ve ekipmanlarla kapattı. Fire Adası'nda da panik yaşandı. Yetkililer Long Island'ın güneyindeki Fire Adası'nda bulunan bölge sakinleri ve turistlere ayrılmalarını söyledi. Yetkililer bir an önce gidin yoksa adada mahsur kalma ihtimali oluşabilir dedi.